Gece burada mı yattın sen?
Yok ya, erken geldim. <clears throat> İçim geçmiş. Şimdi içeri geçmeyelim. Başka bir yere gidelim diyeceğim. Onu da yapmayalım. Senin neyin var? Ne oldu İrem?
Sen her şeyi anlatıyor musun Cihangir?
Bilemedim. Neyi anlatmıyorum? Ya babanla konuştuklarımı kastediyorsan...
Yok. Ya da evet ya. Doğru. Onlar da var. Ama ben bir toplamdan bahsediyorum.
Çalışıyor dedim doktor bey ama.
Çok kısa canımsı ya.
E, tamam, sorun değil. Buyurun lütfen, oturun.
Merhaba.
Merhaba. Ben seanslarıma öğleden sonra başlıyorum ve hastalarımı randevu aldıkları takdirde kabul ediyorum.
Ha, e ben tanışmak istedim. Hem acilden girenin sonsuz hakkı var diye biliyorum. Ne yapayım, ben çıkayım mı doktor bey?
Hayır, hayır, oturun lütfen, oturun. Size nasıl yardım edebilirim? İsminiz nedir?
Cihangir.
Nasıl?
Ya öyle. İskender diye birini vurdum doktor bey.
Daha açık konuşalım. Cihangir'le mi derdiniz?
Sevdim sizi. Nasıl anlaştık hemen? Benim güzel babamı senin damat vurdu. Onu buraya çağırman lazım. Ayrıca masa sana yakışıyor. Bozma, kal öyle kal. Beni Müjde diye bir kız rehin aldı diyebilirsin. Eli silah tutmayı da bilmiyor. Ay patlayacak damat da diyebilirsin. Ara canım ara. Ara! Hoparlörü al, ben de duyacağım.
Doktorum arıyor. Efendim Halit Bey.
Ne oldu? Ne oldu söylesene.
Tamam geliyorum. Bekleyin geliyorum. Geliyorum.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Ne yapmaya çalışıyorsun Müjde?
Pazarlık yapıyorum.
Ne pazarlığı?
Cihangir'le benim aramda bir pazarlık.
O beni de ilgilendirir. Ne oluyor Cihangir?
Dinliyorum. Söyle.
Nişanlın da duysun mu? Veya babası.
Ne oluyor? Siz de daha açık konuşun. Duysun duymasın. Ne diyorsunuz?
Şu silahı kaldırsak, sakin sakin konuşsak. Sorunu tam olarak bilmiyorum ama herhalde çözebiliriz.
Babam üzerindeki ceza kalksın istiyorum.
Daha açık konuşur musun?
Ben de karşılığında size hapisten çıkış biletinizi vereceğim. Polisler görüntüleri izleyince adamı sizin vurmadığınızı anlayacaklar.
Ne görüntüsü bu?
Bir dakika dur İrem. O görüntüleri polise sen mi verdin?
Evet. Eksik olarak evet. Gemi benim değil mi? Onlardan önce oradaydık. Onlara bir şey verdim.
Şantaj mı yapıyorsun? Ne görüntüsü bu?
İş konuşuyoruz canım ya. Az geri dursan.
Ne görüntüsü Cihangir?
Bir dur İrem. Sana neden güveneyim? Hı? Ayrıca o görüntülerde ne var bilmiyorum bile.
İçin rahat olsun, ben izledim. Adam vuruluyor. Siz böyle kal. Sonra sarı elbiseli bir adam sürat teknesine atlayıp hop diye gidiyor.
Kim bu baba? Bilmediğim bir durum mu var?
Biz gidelim artık İremciğim.
Yok yok yok. Niyeymiş o?
Başaramazsam?
Polis seni aramıyor mu? Sonucuna katlanırsın.